Hac tavafı taharetsiz yapılırsa ne yapılmalıdır? Tavafın şartlarından bir tanesi taharetli olunmasıdır. Eğer taharetli yapılmazsa, yani abdestsiz, cünüp veya adetli yapılmışsa bu durumda tavafın iade edilmesi ve iade edilmemesine göre konu değişecektir. Abdestsiz yapılan ziyaret tavafı ister bayram günleri içerisinde ister bayram günlerinden sonra iade edilsin fark etmez. Her halükarda cezası düşecektir. Eğer abdestsiz yapılan tavaf daha sonra hiçbir şekilde iade edilmediyse bu durumda ceza olarak kurban kesilmesi gerekecektir. Yapılan tavaf, yapılan ziyaret tavafı, ziyaret tavafı cünüp veya adetli olarak yapılmışsa bu durumda ya bayram günleri içerisinde iadesi yapılmıştır veya bayram günlerinden sonra iadesi yapılmıştır. Eğer bayram günleri içerisinde hangi kasıtla olursa olsun herhangi bir tavaf yapılmışsa yapılan tavaf ziyaret tavafı yerine geçeceğinden dolayı ceza düşecektir. Eğer cünüp veya adetli yapılan tavafın akabine ziyaret tavafı bayram günleri içerisinde iade edilmediyse, bayram günlerinden sonraya kalmışsa bu durumda ceza olarak kurban gerekecektir. Zira Ebu Hanife'ye göre ziyaret tavafının bayram günleri içerisinde yapılması gerekir. Bu vacip terk edildiğinden dolayı ceza olarak kurban gerekecektir. Ziyaret tavafı cünüp veya adetli yapıldıktan sonra iadesi gerçekleşmemişse bu iade ister kasıtlı yapılsın ister kasıtlı yapılmasın fark etmez. Eğer bu iade gerçekleşmemişse bu durumda ceza olarak bedene büyükbaş hayvan gerekecektir.